Saygıdeğer ve kıymetli izleyicilerimiz, 28 Eylül 2025 günü akşamından hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet değerli dostlar, şimdi sizlere çok eski anonim bir türkü okuyacağım. Kayanın dibinde mal mı yayılır? Kayanın dibinde oy oy mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünde nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy. Bir kez görmeyine oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Gecesi gündüzü oy oy bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy. Bir kez görmeyine yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Gecesi gündüzü oy oy bir olmayınca oy oy, bir olmayınca oy. Karanfil ekmişim oy oy, gül ekmemişim oy oy, gül ekmemişim oy oy. Unutmuş dibine oy oy, su dökmemişim oy oy, su dökmemişim oy. Sanki bu ayrılık Oy oy ben çekmemişim oy oy, ben çekmemişim oy oy. Çekerim ayrılık oy oy, seni bir zaman oy oy, seni bir zaman oy. Bir çift bülbülüdüm oy oy, kondum dikene oy oy, kondum dikene oy oy. Tükettin ömrümü oy oy, ömrün tükene oy oy, ömrün tükene oy. Sen de bilirsin ki oy oy, başka yarim yok oy oy, başka yarim yok oy oy. Arar deli gönlüm oy oy, bulur bir tane oy oy, bulur bir tane oy. Sen de bilirsin ki başka yarim yok oy oy, başka yarim yok oy oy. Arar deli gönlüm oy oy, bulur bir tane oy oy, bulur bir tane oy. Evet sevgili dostlar, tekrar hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet olun.